Bela, hastane faturası yüklü gelir değil mi? Hangi hastaneydi gidip hemen halledeyim.
Sen mi halledeceksin? Her şey ayarlandı Mahir, merak etme.
Bela, hastanenin adresini istiyorum. Eğer annem bize ihtiyaç duyarsa yola çıkarız.
Tamam, sonra hallederiz. Sen önce şu elini ver bakalım bana. Hadi elini ver.
Bela, hastanenin adresini ver hadi.
Mahir, sana söyledim. Ne bu böyle sürekli bela bela? Önce senin şu elini halledelim, sonra düşünürüz.
Hep burnunun dikine gidiyorsun. Şimdi ben konuşacağım ve sen dinleyeceksin.
Hiç de bile. Ben konuşacağım ve sen susacaksın. Bırak ilacı süreyim. Şimdi sus ve hemen elini uzat bana.
Bu garip bir tehditti. Beni hep tehdit ediyorsun. Bana ver açayım.
Ben yaparım.
Sen açamazsın, ver işte.
Sana ben açarım dedim.
Ver diyorum.
Açıldı işte.
Açamazsın işte.
Aa, ah.
Sen ne yaptın böyle Bela?
Ben mi yaptım? Benimle tartışıp çiçek atıp duruyordun. Sana her şeyi yapabileceğimi söylemiştim. Hatırlıyor musun? İçinde biraz var. Elini ver hadi.
Bela.
Bekle. Affedersin. İyi olacak, merak etme. Bir dakika, bir dakika. Lekeler gömleğinden çıkmayacak değil mi? Oo.
Takıntılı hareketlerine başlamayacaksın öyle değil mi?
Bunun takıntıyla bir alakası yok Mahir. Baksana gömleğinde bir sürü leke kaldı. Hepsi dökülmüş.
Beni dinle.
Belki suyun altına girip biraz durursan hemen benimle gel.
Bela, bir durur musun? Bu kadar inatçı olmak zorunda mısın?
Hadi uzatma. Hadi kalk.
Sürekli aynı şeyi yapıyorsun. Lütfen.
Kalk dedim. Hadi kalk. Sessizce bekle burada.
Bela, beni dinler misin?
Sürekli konuşacak mısın? Bir şey yok. Sadece bir leke. Buraya gel.
Bela, beni dinle. Şunu artık yapma.
Bir şey söylemeyeceksinin anlamı seni dinlemek istemiyorum demek. Sana dedim ki... Ah!
Söyle bakalım. Benim suçum ne bu kez? Sana kolu kaldırmazsak suyun yukarıdan akacağını söyleyecektim ama beni asla konuşturmadın. Şimdi kendin ettin, kendin buldun. Bu da sana ders olsun bakalım. Beni hiçbir zaman dinlemiyorsun Bela. Hiçbir zaman. Ne oldu Bela? Bela. Hey. Bela, bunda ağlayacak ne var? Ne oldu? Bela?
Hiçbir şeyi doğru yapamıyorum Mahir. Hiçbir şey. İşleri senin için sürekli karıştırıyorum. Sürekli seni incitiyorum. Duygusal, zihinsel ve fiziksel olarak sana zarar veriyorum. Doğruyu söylüyorum Mahir. Neden sadece hayatından çıkıp gitmemi söylemiyorsun? Kaybol. Gözüme gözükme demiyorsun. Çünkü sana hiçbir zaman iyi gelmeyeceğim.
Senin için yapabileceğim tek iyi bir şey bile yok. Hiç. Bir tane bile. Hiçbir şey. Hiçbir şey yapamıyorum.
Benim için iyi ve güzel bir şey yapmak istiyor musun? Gerçekten bunu istiyor musun? Hı? Bu, bu benim için güzel. Sen de sevdin mi? Benim için yaptığın iyi şey nasıl? Bu benim için yeterli işte. Duyuyor musun beni Bela? İşte bu kalplerimizin yapmamızı istediği şey. Duydun mu? Ben şu anda çok mutluyum. Sonsuz bir mutluluğa eriştim seninle Bela. İşte bu halimiz bana hep huzur veriyor.
Çok üzgünüm Mahir. Ben... Ben...
Üzgün mü? Neden üzgünsün? Ne oldu? Söyle Bela, neden?
Gördün mü? Kavga etmeyi bıraktılar.
Ne demek gel? Gidip onlarla konuşmamız gerektiğini düşünmüyor musun?
Onlarla sabah konuşabiliriz.
Sabah onlarla nasıl konuşabileceğini düşünüyorsun? Sorunlu musun Andy? Önce Bela ve Mahir'in boşanma kağıtlarını imzaladılar. Sonra Yuvi Bela'yı Mahir'in odasına bıraktı ve gecenin bir saatinde kavga etmeye başladılar. Ve çok gürültülü kavga ediyorlardı.
Tamam tamam, kalk hadi.
Gidiyoruz.
İnsanları rahat bırakamıyoruz.
Bir anda sessizlik çöktü. Mahir'in şu ana kadar ölmüş olması lazım.
Neden yaptığın her şeyin yanlış olduğunu düşünüyorsun Bela?
Çünkü öyle. Ve bir şey fark ettim ben.
Ne fark ettin?
Bazen insanların bazı hataları yapması gerektiğini.
Nasıl yani?
Ne yapıyorsun? Mahir, geri çekilirsin sandım. Neden geri çekilmiyorsun?
Bela, seni bu kadar mutlu eden bir şeyden asla ama asla kaçmam. Asla.
Hadi çıkalım. O sahte Yuvi ile konuşmak istiyorum çünkü.
Ruhi'nin işi neden bu kadar uzun sürüyor? Gidip kendim bakacağım.
Yoksa kendisi... Ga- galiba geldi. Burada bekle, hemen döneceğim. Ha?
Bela.
Niye sürekli Bela deyip duruyorsun? Sana bekle döneceğim demedim mi? Bekle beni burada, tamam mı? Aslında Yuvi...
Bela, biz şey için geldik. Kıyafetlerine ne oldu senin? Neden sırılsıklamsın?
Şey...
Demek Mahir'i suda boğarak öldürdün. Bu yüzden ıslaksın, öyle değil mi? Ona doğruyu söyle ya da direkt göstersene. Ondan bunu saklamana gerek yok.
Anne... Ayağımı yıkamaya gitmiştim ama su yukarıdan akıverdi.
Öyle mi? Aslında ben Mahir'le senin bağırışlarını duyup öyle geldim. Biliyorum bu karı koca arasında olan bir şey ama ben dayanamadım. Tüm bunlar da ne böyle? Ne oluyor?
Vazo elimden kayıp düştü.
Ne kadar sakarsın Bela. Tamam, Mahir nerede?
Bilmiyorum, burada değil. Ay, yani buradaydı. Ama biz kavga ettikten sonra çıktı. Yürüyüşe falan gitmiştir. Evet.
Tamam, ben ona bir bakayım. Aa, aslında ikinizle de konuşmam gerekiyor.
Neden? Yani bir şey mi oldu? Neden konuşmak istiyorsunuz?
Sen ve Yuvi ile ilgili. Bu olanlar kontrolden çıktı çünkü artık.
Bu da kim şimdi? Bu iyi. Mahir'in annesi ağlayıp zırlamadı demek. Babasıyla başlayalım o zaman.
Baba. Ne oldu?
Annen epey üzgün. İki kardeşin arasında her ne oluyorsa...
Baba. Aramızda gerçekten bir şey olduğu yok. Mahir abimi bilemiyorum tabii ama...
Yuvi, hiç şaka modunda değilim ve senin nasıl biri olduğunu biliyorum.
E tamam tamam baba, sakin ol, sakin ol. Sinirlenme lütfen. Ve baksana, neden gidip Bela'yla konuşmuyorsun?
Annen de aynını söyledi.
Baba hadi, annem mi? O bu meseleyi çözemez. Ciddi misin? O çok yumuşak kalpli biri ama sen, sen evin direğisin ve herkes seni dinleyecektir. Baba lütfen bak, bak Mahir abimle konuş. Onu Bela'nın ve benim yolumdan çekersen her şey düzelecek. Sonsuza kadar hem de.
Biliyor musun, tıpkı baban gibisin.
Biliyorum.
Tamam, hadi sen odana git. Mesele çok ciddi ve senin buralarda görünmemen lazım. Hadi git. Şimdi odana.
Her şey tamam mı?
Annene yürüyüşe gittiğini söyledim.
Niye öyle söyledin şimdi?
Kıyafetlerimizle duşun altında bağırarak gülüyorduk mu deseydim. Garip Mahir, annen ne düşünürdü? On tane soru sorardı. Bu da kim şimdi?
Bilmiyorum ki.
Yuvi mi geldi? Hayır, kesin annendir. Bahçeye bakıp geri gelmiştir. Bence bu sefer kapıyı sen aç.
Ne?
Ne diyorsam onu yap Mahir. Ona Bela bir yere gitmiştir falan de. Hayır hayır bir yere deme. Evde bir yerdedir de. Evet böyle daha iyi oldu. Daha inandırıcı. Hadi.
Sen delirdin mi Bela?
Evet delirdim. Şimdi git ve ne diyorsam onu yap hadi. Hadi.
Ba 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 baba?
Annen geldi mi?
Ha hayır. G- gelmedi.
Bu... Burada neler oldu?
Hiç baba, hiçbir şey olmadı. Elimden düşürdüm sadece.
Hepsini mi elinden düşürdün? Hadi Mahir.
Ba baba çok uykum var. Yarın konuşsak.
Annen burada mı diye sordum.
Baba, annem şu anda burada değil. Lütfen anla.
Neden sırılsıklamsın?
Baba lütfen.
İyi misin Mahir? Her şey yolunda mı?
Bak.
Oğlum konuşsana.
Baba özür dilerim ama çok uykum var ve uyumak istiyorum. Yarın baştan sona hepsini konuşuruz, olur mu?
Yarın konuşacağız, tamam mı?
Tamam.
Boşuna kalktım.
Ah!
Sakin ol, benim.
Andy, burada ne arıyorsun? Arkandan odaya gittim ve sen orada değildin.
Mahir'in odasındadır sandım ve oraya gittim.
Bela'yla konuştun mu peki?
Bela orada değildi. Mahir'le konuştum.
Ne?
Niye şaşırdın?
Çünkü Bela bana Mahir'in orada olmadığını söylemişti. Bunca zamandır dışarıda onu arıyordum ama bulamadım bir türlü.
Mahir odasındaydı. Ama çok tuhaf davranıyordu.
Evet, Bela da öyle.
Odada her şey kırık döküktü.
Evet, evet, Bela bana elinden kaydığını söylemişti.
Mahir'in elinden.
Bela'nın elinden.
Ne?
Burada ne işler dönüyor?
Biliyor musun? Mahir baştan aşağı sırılsıklamdı.
Bela da öyle. Burada neler oluyor böyle? Bunların bizden saklamak istediği bir şeyler var. Neler döndüğünü anlayamıyorum. Her şey çok tuhaf.
Çünkü kimsenin bizi birlikte görmesini istemiyorum. Eğer Yuvi olanları anlarsa büyük sorun çıkar. Hiç güvenli değil. Çok endişeliyim. Şimdi ne yapacak bilmiyorum Mahir.
Boş ver, ne yapabilir ki? Ben asıl beni neden öldürmek istediğini anlayamıyorum Bela.
Mahir!
Bela, Mahir.
Nerede bunlar?
Bilmiyorum. Bela.
Dikkat et, dikkat et, yavaş ol. Mahir!
Bela.
Tanrım, kapıyı kilitlemedin mi yoksa?
Evet, kilitledim diye hatırlıyorum.
Nereye gittiler? Burada kimse yok. Neden böyle davranıyorlar anlamıyorum bir türlü.
O da neydi?
Bela, Bela dikkatli ol. Yavaş. Ah, ah, Bela. Bela dur.
Bela, Mahir, içeride kim var?
Ben.
Aa, bırak da konuşayım.
Dur, sakin ol. Müsait değiller işte, hadi.
Gülüp durma, bırak konuşayım.
Ne?
Soracaklarım var.
Çocukları rahat bırak. Gidelim, hadi.
Aa, Andy lütfen.
Durma, bırak konuşayım.
Dur, sakin ol. Müsait değiller işte, hadi.
Soracaklarım var.
Ne?
Aa Endim lütfen.
Sana sessiz ol demiştim.
Benim suçum ne şimdi?
Kimin suçu o zaman? Önce kapıyı düzgün kilitlemiyorsun, sonra sessiz olamıyorsun. Ben...
Orada gayet güzel dikiliyordum. Sonra suya düştün. Yetmezmiş gibi bir de beni çektin. Anneme ikimiz de buradayız demiş olduk şimdi.
Şu an dışarıda bir işler çevirdiğimizi düşünüyorlar Mahir.
Bir işler mi çeviriyoruz yoksa?
Hiç de değil. Sessiz ol. Ah!
Şimdi de sen ses yapıyorsun. Ben sessizim bak.
Mahir, sessizce dışarı çık. Hadi.
Ne oldu? Dikkat et, yavaş.
Bela, neden telefonu açmıyorsun?
Her şey ne kadar da garip gelişti. Önce duş açıldı, sonra da annenle baban geldi. O halime bakarak kim bilir ne düşündüler. Hortlak görmüş gibi baktı annen, soytarı gibi görünüyorum. Bak, gördün mü? En başta sen gülüyorsun. Gerçekten soytarıya döndüm.
Demek öyle. İstediğin kadar soytarı ya da başka bir şeye benzediğini düşünebilirsin. Bu sana kalmış. Ne düşündüğün çok önemli değil. Sen sadece şey gibisin.
Ne gibiyim?
Benim belam gibi.
Mahir, döneceğim.
Sanırım Ruhi sonunda halletti.
Ne oldu? Döneceğim demiştim.
Bela?
Mahir, git ve uyu hadi.
Yani demek Ruhi hala onu öldürmedi.
Vikrant. Vikrant, biliyorum sinirlisin. Ama önce annem geldi, sonra da babam. Yani ondan sonra da elime fırsat geçmedi.
Sorun yok Bela.
O ne demek?
Şu demek Ruhi, artık her şeyi anlıyorum ben. Ve çok istiyorsan sana da açıklayayım. Bu geceye kadar senin onu öldürebileceğine inanarak çok büyük bir hata etmişim. Bunu yapmak için elinde çok fırsat vardı. Ama yapmadın sen. Mabette onu öldüreceksin sandım ama orada da onu öldürmedin. Sonra kukla yakılırken o kalabalıkta ve hengamede kimsenin ruhu duymadan onu öldürürsün demiştim ama yine öldürmedin Ruhi.
Evet Vikrant, çünkü...
Lafımı bitirmedim Ruhi. Artık şundan şüpheleniyorum Ruhi.
Şüphe mi? Neden şüpheleniyorsun?
Her şeyi biliyorum Ruhi.
Gerçeği gerçekten biliyor mu acaba?
Ben artık her şeyi biliyorum. Bu zamana kadarki bütün şüphelerim doğrulandı çünkü.
Açık konuş Vikrant, lafı dolandırmayı kes artık lütfen.
Gerçek şu ki sen Mahir'i öldüremeyeceksin.
Düşündüğün gibi değil Vikrant.
Ruhi, senden şikayetçi değilim. Sadece bunu dile getiriyorum. Mahir'i öldüremiyorsan bunun bir sebebi olmalı. Aşk bir sebep olamaz. Mahir senin gözünün önünde anneni öldürdü. Buna rağmen intikam alamıyorsun sen. Yani başka bir sebeple olmak zorunda ve bu sebepte kendini bu evin gelini olarak görmen. Bu aileye bağlı hissediyorsun. Ben senin kalbini biliyorum. Onlara acıyor olmalısın. Seni anlıyorum ama merak etme. Ben buradayım işte. Senin yapamadığın işi ben yapacağım. Bu zamana kadar beklemem zaten bir hataydı Ruhi.
Hiçbir şey yapmayacaksın Vikrant. Mahir düşmanım, yaptıkları için kimsenin yardımı olmadan onu öldüreceğim. Eğer bir şeyler yapmak istiyorsan bana zaman ver. Onu ben öldüreceğim ve sen hiçbir şey yapmayacaksın.
Neden bu kadar endişelendin? Onu öldürmeyeceğim. Ama Ruhi, hayatını alt üst edeceğim.
Ne demek istiyorsun sen?
Sana demek istediğim olanları izle ve gör. Her şey planladığımız gibi olacak. Sen git ve biraz dinlen. Hı? Merak etme. Gerisini senin yerine ben halledeceğim. Hadi.
Sanırım yeni bir plan yapmak zorundayım. Peşimde biri var. Sorun ne Mahir? Evin içinde bile beni on kez arıyorsun. Sürekli peşimde mi olacaksın? Hayır. Ne zaman istersem o zaman geleceğim. Başımı şişirme de kapat telefonu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.